Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squid Game X adlı bir oyunla karşınızdayım. Bunun videosunu çekmiştik ve bayağı bir ilgi, ilgi görmüştü. O zaman çok uzatmadan videomuza başlayalım. Ee, Mobizen'le çekecektim de Mobizen bozuldu bende. O yüzden o Android'lerin özel olarak çektiği şeyden çekiyorum. Az önce tıkladığım dokunmaları da gösteriyorum şu anda. O böyle da, tu, tu, zıplama düğmesine değen bir tane az, beyaz nokta şu anda ben hareket ettiriyorum. O benim parmağım. Parmağımı nereye vurduğum. Bazı şeylerde de böyle tıklamalı yerlerde ismini böyle karışık olan yerlerde de böyle yapacağım. Dokunmayı göster. Bunu şimdilik böyle elim çarptı, sonra videoyu başlattım. Benim de galerim çok titiz olduğu için yapamadım. Yanıyorum, yangın var, yıkılıyor dünya aşkına. Şu anda benim tıkladığım yerleri görüyorsunuz. Abi Kevin gelecek zamanı mı buldun ya? Allah'ım Allah. Bir dakika lan. Şey çocuklar. Yo. Benim. Yo ninem. Yo. Ninem. Kapak. Fotoğraf ben çekmedim ki. Neyse. Bana hayra bayır, iki lokma da bizim babaya ayır. Yo yo. Oyun bayağı grafikleri falan bayağı bir artmış.
Red light. Green light. Red light.
Dokola koçi piyasında.
Green light. Red light.
Eskiden ben Squid Game izlemeyince mister Beast'in yaptığı Squid Game oyunundaki dört yüz elli altıyı görüp dört yüz elli altı böyle mi ya dedim.
Green light.
Sonra Squid Game bile bakınca lan hiç izle benzemiyor ki dedim. sıfır sıfır bir orada yoktu bu arada, dokunduğum yerleri gene görüyorsunuz. Ben göremiyorum. Ben parmağımı görüyorum. dört yüz elli altı G G S oldu. dört yüz elli altı G G S oldu.
Green light. Red light. Green light. Ben ne çabuk bitirdim. Red light. Bu hile. Ne? Green light. What? Abi S S S hileci. S S S hileci. S S S. Yanıyor, yangın var. Yıkılıyor dünya başından. Hile diyorum S S S'nin. Hile. Neyin yanlış gittiğini itiraf et. Yeşil ışık kırmızı ışıkta hare, hareket edilmemesi gerek. Umurumda değil, parayla geliyor. Gereken yerde olmuyor. Bana hiç vurmamışlar ki. A F K insana yılan bile değmez. Kevin? What? Kevin? İngiliz bu arada arkadaşlar. Hi Kevin. Ona bir gönderme yaptık. Ba Vurma lan. I don't drunk Kevin. Ondan da biraz İngilizce söktük. Yanıyorum, yangın var. What are, are you? How are you? What? Sen Türk müsün? <laughs> Çocuğu İngiliz biliyor, Türk çıkıyor. What? Sen Türk müsün? Yok, İngiliz. You are Türk yazacağım. Yo is Türk. Türk.
You are Turkish. Kevin neredeyse ben oraya gideceğim. Kevin nerede? Kevo. Kivi. Kivi! Satma beni Kivi! Kivi beni sattı arkadaşlar. Çocuğu bilmiyorum ki daha nereli. Belki kaptırmadık en zorun. Benim bizde mi? Kevin. Abi bu Türk mü? Sen Türk müsün Kevin? Sen Türk müsün? Sen Türk müsün Kevin? Kevin sen Türk mü? Çocuğu da Abi çocuğu bir öğrenemedik Türk mü ne? Sıra bende. üç saniyede yapacağım. Bak oldu. Bak bu laglı. Ucu ucunda ve tekte. Dikkatli olun. Abi yapamayacak. Yapamayacak. Yap oğlum. Ben senin... Ben senin babanım. <laughs> Lan bu Kevin Türk.
Kevin. Kanka. Ama beni niye saymıyor? Sen Türk muydun? Sen Türk müydün? Ringa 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 ringa. Elay. Snickers yiyeceğim mi? Ok. Olay bile. Oo. Kırmızı kalıyorum. Ne yapayım? Ne yapayım? Yanıyorum, yangın var. Yıkılıyor dünya aşkından. Bu arada arkadaşlar bugün, bugün ben bu son videom. Yes, en sevdiğim. Dogo yok. Jump Jump Rope. Pozisyonda bulunuyoruz. yirmi sekiz. Bekleme süresi bir nokta yirmi yedi. Tamam, ben burada alıştırma yaparım. Doğu şimdi de kumayda Bacon gitti. Kevin'in sırası. Kevin! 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 Kevin ölme kanka ölme.
İyisin. İyisin Kevin. <laughs> Daha on dört kişi kaldı. İyisin Kevin. Kumaya dumaya ni ru tu duguşinida kumaynida. O çocuk uçtu. <laughs> Sıra bende. Bekle, beş kişi gitsin. dört kişi. Abi gitmek istemiyorum, korkuyorum. Sıra bende. Oh! Yes. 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 <laughs> Ben Wedge, sen Kevin. Kevin. Kanka. Tung tung 누구십니다. 우마입니다. Güle güle dostum. Kevin kazandım. Kevin'dan daha çok uzun rütbesi var. Bacon'ı da geçtim. Oha! Yani daldan arkadan gelip Bacon'ı mı geçeceğim? Evet. <laughs> Misket. İnşallah Kevin düşmez bana. Sen gelme bana. Kevin. Sen gelme bana Kevin. Ölürüz. Sen Türk müsün? Sen Türk müsün? Bot. Bitti. Ben kazandım. Deli gibi çarptım. G G bro. Tur musun yazdım. Gerçekten bot. Kendisine vurdu. Abi ben böyle ikisini de vururum. Uga. Ölürüz.
Olayı bilen ta- Abi bu gerçekten noob ha. Şey değil mi? Ben kazanırım. İkisi, ikisi çıktı mı? Aga çıkamadı ya. Eh, çok şükür bir tane bana vurabildi. Ama senin bana vurduğun misket şimdi G G S oluyor. Oba! Dumaya dumaya niru ova. Çocuk bir tane bile bana vuramadı. Dugu de Gumanide. Heh. Hmm. Hadi o da çıkarırsın. Çocuğun yanına gitti misket. <laughs> Nasıl Deniz? Abi şu ikisini çıkarırsam kendiminki de gidecek. Tamam o zaman buna vuralım. Attık. Abi hayır. Çıkma. Çıkma. Güzel. Kim kırmızı benim. Neyse çarpıp geri gelecek sonuçta. Hayır. Güzel. Şuna vuracağım o buna. Bu gerçekten bot. Gitti. G G bro. G G bro. G G bro. Abi gerçekten bu G G. Dumaya dumaya hiru hova. Çocuk ışınlandı. Ay bu A F K mı? Ha yok. Ha? Ha. <laughs> Bot. Kevin gitti mi? Kevin? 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 Kevin git. Abi adamları da göremiyoruz. Uf, İnşallah Kevin gitmemiştir. Kevin! Abi gitmiş ya. Oyuncular oyuncuları sürdürmeyi seçti. Aynen kanka aynen. Ya bilmiyorum. Sona kalırım ha. O sırada sonunda ben. Ya öldüm ya. <laughs> Abi telefon, tablet. Ve glass. <laughs> Gittik biz G G'yiz.
Kaç Robux ki? Oh! <laughs> yüz Robux'muş. doksan dokuz Robux yani. Let's go. Köprüyü geç ama dikkatli ol. Ben gitmem. Ben gardiyana güveneceğim. Ama güvenesim gelmiyor. Abi güvenemiyorum. Belki doğru diyor. Belki de yanlış. Ben niye? Yanlış diyor. Onların tersi dediklerinin tersine gidin. Ha, anladım. Sağlamların üzerinden geçmiyor. Ay bunlar ne? Bu. Gelin. Duguşinide, kumainide, durauzeyu, kumaya. Anladım arkadaşlar. Sıkılar, sıktıklarında bu. Ne? Par param da yetmiyor. Aga. Aga. Abi ben ne yaptım? Demek ki bazen sahteymiş. Şansa biliyormuşum. Kevin nerede? Kevin, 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 Kevin. Kevin yok. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranda sağda soldaki video. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranda sağda soldaki video çıktı. Ümidimizi sağ tıklayarak orası bitiniz. Sağ solda çıkan videoya tıkla tıkla tıkla. Sağ solda çıkan videoya tıkla. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.